Martı'nın saldırısına uğradık. <laughs> Evet, neredeyiz? Arkadaşlar şu an Haliç'te Sütlüce tarafına doğru. Askeri tesisanenin hemen hemen biraz solunda. Kıyıdan yaklaşık bir 100 metre civarında uzaklaştık. Şöyle güzel size deniz havası izletmek istedim.
Fena balık var galiba. Bakayım bir.
Şimdi Mertcan arkadaşımız avını çekecek. Çapari yapıyoruz tekneden. Spin kamışlarla. Tekne kamışı kullanmadık. Bir iki tane arkadaşımız da var tekne kamışı. Ay maşallah. Boylar gayet güzel.
Yapıyoruz bu sporu. Cem Aksoy.
Yaparız bu işi.
Hadi bakalım.
Şimdi ekipman hakkında da bilgi verelim size. Kullandığımız ekipman, kullanılan ekipman Fushin Dragon kamış. Kaç atarlı?
832 abi.
832. Tonguç balıkçan temin ettik. Zaten sağ olsun bize indirim de yapıyor. Başka?
Makinamızda Daiwa Crossfire abi.
Onu zaten herhalde şeyden almıştın.
2500'lük. Geçen sene Decathlon'dan indirime girdiği zaman yani çok güzel bir fiyat almıştık.
Decathlon'dan almıştın değil mi? İndirimli aldın. Crossfire 2500 dedin.
2500'lük.
Evet, 2500'lük.
Çaparimiz de 23-10. Kadir Reis'in çaparileri.
Kadir Reis çaparısı 8 22-10 değil mi? 22 beden 10 kösten.
23-10.
23-10.
Beden 23, köstekler 10.
İğne büyük bir ihtimalle 12'dir onun. 12 iğne kullanıyor çünkü. Allah yine verdi şey oğlum.
Çaparileri de tavsiye ederim. Gayet güzel çalışıyorlar.
Sesi kapat gel. Biz de Saffet Kaptan'ın şu an misafiri olduk. Beni bilirsiniz, kolay kolay tekne avına çıkmam.
Merhaba.
Şu an denizin ortasındayız. <laughs> Güzel.
Güzel güzel gün geçti.
Evet, güzel bir av yaptık.
Şimdi tuttuğumuz balıkları kızartıp yiyeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah Allah nasip ederse.
Amin.
Güzel de balık aldık yani. Öyle kasmadan keyifli keyifli misafirlerimize balık tutturduk.
Aynen öyle. Zevk yaptık.
Hiç balık tutmadı onlar. İlk defa balık tuttular biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
İlk defa balık tutturduk onlarda. Şimdi
Güzel bir zevk oldu yani. Zevk yaşadık.
evet. Şimdi kullandığımız kamışın ekipmanını bize gösterelim. Birazdan içeriye de gideceğim. Neler yaptık onlara bakalım. Göster köste. Yeşil damla sim kullanıyor Kadir Reis zaten. Burada çok da avcı oluyor. Zaten karanlık, çok fazla gözükmeyecek. Evet. Şu an balığımız bunlar. Tabii bu kadar balık değil. Balıklar içeride ayıklanıyor. Neyse, ezan okunuyor arkadaşlar. Ezan okunurken kayıt yapmayalım. Sadece size şöyle manzarayı göstereyim. Konuşmayayım. Allah Allah şefaat ya Resulallah.
Burada bir kilo var mı?
Ne? Orada bir kilo yok oğlum.
Yok değil mi?
Ne? İçeride yarım kova var. Full kova yok.
Eve götürmek için kullanayım.
Eve götürürüz. Hepsini yiyeceğiz. Bıkmadın mı balık yemekten?
Canım.
Az Allah.
Maşallah.
Biraz balık tutmuşuz değil mi?
Gelecekte buralar yalı olacak.
Gel abi.
Yalı demeyeyim de daha sonra marina olacak.
عندي أكثر من 5.
Marina.
Marina Marina Marina.
Burası çok akıntı almıyor. Dalga vurmuyor buraya ya. Buraya yatlar gelecek, tekneler gelecek. Düşünce planı o.
Bir şey geldi nasıl?
Ben diyorum soğukla hemen geliyor.
Ne oldu Cemal amca, var mı bir şey?
Kamışı sallanmaktan üstümüz açılıyor abi. Bir şey var var abi var.
Var mı Cemal amca bir şey?
Ben gittim.
Ne var abi?
Kuru fasulye.
Kofana tuttu mu kofana?
Black fish belki. Kopanaya daha var abi inşallah.
İnşallah Allah o günleri de göstersin. Burayı da Haliç'e de girdi mi tam giriyor.
Bak Hasan abiye bak Hasan abi.
Ben
Yok. Hasan abi.
Evet, Hasan abi de balık tutuyor ya. Vallahi var ya. Karşınızda Hasan Deniz. Hasan abi bizim arkadaşımız, abimiz, büyüğümüz. Bugün onu misafir ettik. Hasan Candalı ile birlikte. İngiltere'den istavrit tutmak için geldi. <laughs> Vallahi İngiltere'de hamsi tutmak için gönderdik bunu, getirdik bunu. Ay maşallah.
Bugün bereketliydi ya.
Vallahi yani bereketli derken şey
Elhamdülillah vallahi eyvallah.
Ama Hasan abi dedim ben.
yani.
Ben geliyorum çıkar merak etme.
Attık çıktık, attık çektik, hiç boş geçmedi yani.
Ha. Ben geliyorum.
Cemal beraber geldi.
Evet, evet.
<laughs> Balık geldi.
Cem'le gitmeyecekler tek başına.
Bak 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 bak.
<laughs>
<laughs> Ya
Beklemez ben bir seni.
Tamam.
evet, vakit beklemez abi. Hasan abi namaza gidiyorsun. Herkes de namaza gitmeyi tavsiye ediyorsun değil mi?
Işığı yaksana sen ışığı yak.
İbadetinizi Allah için yapın arkadaşlar. Maşallah.
Allah bize de nasip etsin abi.
Amin. Ey cemaat. Evet, teknede hangi takımları kullandık?
Allah
Teknede kullandığımız takımlar bunlar. Yine çektim Mertcan amca. Şöyle takımlardan aldık. Onları kullandık. 18-10, 12 yine. 10 köstek. Bu tarz takımlar kullandık. 22-10 mesela az önce Mertcan'ın söyledi. Zaten az önce de zaten oltasını doldurdu.
Az olsun öz olsun çek.
Aynen abi.
Aynen. Yeter ki balık olsun.
Balık azaldı.
Evet. Gel Saffet amca.
Gelim abi.
Tek atar yatar muhabbeti oldu ama oldu.
Değil mi? Tek değil mi? Bak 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 5 tane. Tam 5 dedim 5 çıktı. Hasan, Hasan abi.
Hadi canım.
Hamsi balık.
Maşallah.
Hamsi balık.
Maşallah.
Evet Cemal amca.
Maşallah Cemal.
Ol.
Bak white mafi.
Maşallah. Vallahi.
Ballı adam Cemal.
Maşallah.
Koskoca balığa gideriz. Tek tek tutan adam bu olur.
Dedim ki 5 tane çekeceğim dedim. İğneler değişti. <laughs> Bekliyorum 5 olsun.
Alarm savaş çıktı. Ay maşallah çok güzel lan.
Maşallah. Maşallah.
Boylar da güzel ha.
İndir abi. İndiririm abiciğim. Buyur başkan.
Senin de yeşil köstek. Zaten hepsi aynı takım kullandık ya. Evet.
Kimin telefonu çalıyor? Abi telefon çalıyor. Helal olsun.
Teknedeki avın en güzel tarafı olduğun yere bırakıyorsun arkadaşlar. Yani düşün. Ava gidiyorsun. Direkt olduğun gibi atıyorsun. Yormuyorsun kendini.
Karadan atabileceğin en uzak yerdesin. Her zaman öylesin yani.
Karadan atabileceğin, atamayacağın yerde şu an.
Evet.
<laughs> Buraya atacak bir kamış daha icat edilmedi. <laughs> Ama tabii dediğin gibi atamayacağın kadar ileri gidiyorsun.
Evet.
Şu an indir kaldır çaparı yapıyoruz. Ha, kendi kendine bir tane tutmuş lan.
Ha?
İlla balık tutmak için uğraşmana da gerek yok. Kendi kendine tutuyor. Ha. Yani zor olsaydı Mertcan yapamazdı inanın.
Ya zor bir şey olsa ben. <laughs>
Enes'teki tam bohça yani ha. Baksana. <laughs> Boya bak.
Abi o en az 5 kişiyi doyurur en önündeki.
Kaça bölüyoruz abi?
<laughs>
Maşallah maşallah.
Cem abi gel böyle gel.
Çek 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 gel.
Oo Hasan abi. Hasan amcan dalı da coştu ya. Vallahi maşallah ya.
Dikkatli gel de sonra <laughs> sudan toplamayalım seni.
Ya coştu adam.
Akşam oldu böyle oldu.
Evet.
Gel kardeşim gel.
Evet, canlı yayında da av yapıyoruz arkadaşlar.
زهير خمسة بقلب بعضهم.
Böyle canlı yayındaki avları istiyorsanız yoruma yazın arkadaşlar.
خمسة.
Levrek avlarını bir kere canlı yayında levrek avı yaptık biliyor musun? Canlı yayın açtık, levrek bindi.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi billahi.
Süper.
Ama Cemil Tonguç açtığında.
Şeyde mi abi? Senin Paşa tarafına mı gitmiştim? Bir kere izlemiştim ben.
Ha?
Senin Paşa tarafına.
Altı parça alsana.
Senin Paşa.
Şimdi şu ikisini
Şey ya.
Evet.
alabiliyor musun?
Evet.
Selim Paşa ilerisi var ya. Silivri tarafına doğru.
Ya varmış altında.
زهير قلت له لجيمي شوي، قلت له ما شاء الله ما شاء الله طلعت ما في غير وحده.
Bir tane çekmemeye çalışıyorum.
Canlı yayını açtık, balık bam diye bindi abi.
قلت له ممتاز الله ما شاء الله شو ما شاء الله.
Vallahi. Normalde levrek avını saatlerce av yaparsın.
Peki ne kadar bu levre bu?
Yani çok nadir gelir. 55 santim bir şeydi ya.
أبو زهير استخدم قانون الجذب، إذا شفت حلو قول 5، إذا شفت 3 قول 10، ما
55 santimlik bir levrekti. O da Uğur Fıçıcıoğlu aldı.
4 kilo falan geliyor.
تقول قليل ابدا.
Yok yok. En fazla 2,5 kilo falandı. 2.750 bine gelmişti.
Evet, her zaman.
55 santimlik balık çok fazla ağır gelmiyor hacı.
Gerek yok, gerek yok.
Her zaman, her zaman beklerim.
60 santimlik balık 3-3,5 kilo falan geliyor.
Sonra Boğaz suyu.
Çok iri ise, iyi beslendiyse 4-4,5 da oluyor ama daha da yukarı olmuyor.
Boğaz. Sabah böyle erkenden gideriz böyle, böyle İstanbul böyle döner böyle gelir.
Ya o bölgelerde olmuyor.
بسم الله.
Ya enerji ha.
Evet, izleyenlerden bir beğeni alabiliriz herhalde ya. 8 tane mübarek arkadaşımız izliyor.
İşi baksana.
Ya süper.
Evet arkadaşlar, bazı meralarda artık canlı yayın açabiliriz ama yazın gelmesini bekleyeceğiz. Bizim işler biraz yoğun. Ama işte böyle tekneden ava çıktığımız zaman ortam daha kolay oluyor.
Reis, madem çekiyorsun balık gösterelim millete, gel gel.
Av yapmak da kolay oluyor. Çek yavrum çek.
Az olsun ama en azından akşam vakti bunlar ne yapıyor? Belli olsun.
Zaten şu an akşam suyuna girdik zaten artık yani.
Evet.
Var mı balık Cemal Ağa?
Var var.
Balıkçı Mustafa'nın oğulları.
Senin tabirinle kuru fasulye geliyor.
Gel abi böyle. Fazla kaldırmadan gel.
Al. Tamam Bir tane de altta olacak.
Allah Allah.
Şimdi Photoshop olsa bir tane 10 tane yapardım ama olmuyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an Haliç'teyiz. Haliç'in ortasındayız. Sütlüce tarafındayız. Saffet Kaptan'la birlikteyiz. Allah razı olsun, bize yardımcı oluyor.
Eyvallah.
Saffet benim dostum, arkadaşım. Ama müsait olduğu zaman da tur da yapıyor. Böyle tanımadığımız adamlarla gitmek yerine.
Vallahi takaya kaç kişi girdik abi? 10 kişi girdik mi? 10 kişi değiliz.
Yok canım.
6 kişiyiz.
6, 7.
6 kişi. 6.
7.
7 kişiyiz.
Tabii Mert'le beraber 3 siz, 3 biz. 4 biz.
6, 7.
7. Yok, 8 oluyoruz.
Çok güzel bir manzara. Bucuk bucuk. Siz ne yapıyorsunuz lan orada?
Abi akşam yemeği yapıyoruz.
Ne o, belim mi ağrıdı?
O kadar kolay değil abi, o kadar balığı ayıklamak.
Ya 600 kilo, 10, 20, 15-20 kiloluk balık var ya. Ne olmuş ya? <laughs> Balık mı lan onlar? 15-20 kilo bir şey mi ya?
Bak bak çek kaç tane geliyor abi. Bu sefer iyi vuruyor. Reis. Bak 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 bak.
Evet, bakalım.
Anam bu çok heyecanlı.
Evet arkadaşlar, bu tarz canlı yayınları istiyorsanız yorumlarda belirtin.
Aa, 3 tane var şu an. 3 tane görünüyor.
Like da atarsanız anlarız.
Cem abi bizi acımıyorlar, habire tutuyorlar. <laughs> Ayıklıyoruz, ayıklıyoruz, bitiremiyoruz balığı.
Bu güzel de ha. Bu güzel.
Hadi Hasan abi bastır devam et.
Bu güzel.
Arkadaşın işi boşalıyor.
Hepsini ayıklamamıza gerek yok ki. Onlara yiyeceğimiz kadar olsun ama.
İşin esprisi ya.
Yeter mi onlar?
Ne yiyeceğiz ya, yiyeceğimiz kadarını olsun. Birazdan bu balıkları pişireceğiz arkadaşlar.
Bu 3 kilo var ya.
Yeter. Yeter mi? Yeter.
Oğlum aç kalmayalım, ben çok yerim, ben söyleyeyim.
Tamam abi.
Öğlen yemek yemedik yani balık yiyeceğiz diye.
Abi biraz daha ayıklayalım.
Ayıkla o zaman biraz daha.
Evet arkadaşlar, öğlen yemek yemedik balık yiyeceğiz diye. Lan Saffet Kaptan kahve çay yapacağım dedi. Biz de uğraşmaktan çay da yapmadık. <laughs>
Yapacağım abi, yapacağım. Çaydan sonra, yemekten sonra çay güzel olur. Yemekten sonra. Şimdi kimse, herkes balığa tutuyor.
O zaman
Bak bak balığa bak.
Vay vay vay.
3-3 geliyor maşallah. 3-5 3-5.
Bu açı çok kötü ya.
Bizim oranın şeyi.
Hep sırtınızdan çekiyorum size.
Bizim oranın şeyi 3-5.
3-5.
Ha.
3-5 be ya.
3-5 3-5 3-5 3-5.
3-5 geliyor ya.
Evet, pazar günü evde canınız sıkılmasın arkadaşlar.
Şimdi abi
Gerçi kimse evde durduğunu sanmıyorum ya.
herkesin elinde olta var. Çay biraz sıkıntılı oluyor işte. Balığı tutsun herkes. Yemeği yedikten sonra çayımızı içeriz. Keyifli keyifli.
Oh.
Sohbet muhabbet 10 numara olacak.
Mis. En sevdiğim. En sevdiğim abim sensin.
Sensin benim abim abi.
Latife ediyorum ya. İdare et. Evet arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan tek başına? Tek mi atıyorsun? Ah canım. Hadi sana şöyle açayım.
Yine çok sağlam bir şey bastı. Ne oldu bilmiyorum. Yarı yolda bıraktım.
Şuna basmıştır ya.
Şimdi ısırıyor galiba balıkları.
Şuna basmıştır.
Havai fişek atıyor Cem abi.
Orası her yer olabilir.
Kargalar havai fişek sesini duyunca Cemal.
Ne yapalım hayvanlar? Şimdi martıları çağıracağız. Denizden geldi, denize gidiyor.
Orası Kestanebaşı değil. Orası ne biliyor musun? Doğu Selim Camii. Ha şurası pardon. Burası. Şurası. Ama orası şeye benzemiyor ya.
Bu abi Fatih
Ha Fatih Camii tamam. Çünkü mesafe olarak değil orası. Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Ucu bulamış ki ya.
Mezarlık kapalı bir değil. Yani o olabilir bu yani. Yani bu kapalı köprüsü.
Arkadaşlar o kadar rahat bir avcılık ki. O kadar rahat bir avcılık ki şöyle söyleyeyim size. Bir şey girdi bir tarafa. Kamışmış.
Koca kamış görmüyoruz.
Evet, o kadar rahat bir avcılık ki arkadaşlar. Tamam, rüzgarı bilmem nesini saymazsanız. Size havai patlamalar var. Biri daha dünya evine girdi. Evet, teknede avın bir kolay bir güzel sevdiğim yeri. Az önce Cemal kardeşimin de dediği gibi atamayacağın yere kadar gidiyorsun arkadaşlar. Buradan balığı bulmak daha kolay. Yani çünkü buralar balığın avlandığı yerler. Şöyle söyleyeyim. Yuvaların üstündeyiz. Burası bilindik bir mera zaten. Hemen hemen çoğu insanın gittiği, bildiği bir yer.
Yok.
Güzel bir dalga geldi şu an. Bizi güzel bir sallıyor. Bir kötü tarafı iyi sallar. <laughs> Bir kötü tarafı iyi sallar. Şöyle söyleyelim. En güzel taraflarından bir tanesi de avlandığın mera. Hem rahat hem temiz. Görsel açıdan da süper oluyor. Haliç basit bir yer yani. Haliç. Sütlüce tarafı gayet basit. Ha, yine balık aldı. İşte indir bindir balık işte. Aldı mı toprağım?
Bak bir tane vurdu geri bıraktı. Şey oldu gene.
Lan vurdu, niye tek bıraktı? Yukarı doğru yüzüyordur.
Merhaba.
Hava almaya mı kaçtı?
Efendim abi? Hava alacağım.
Sağlığa zarardır. Kullanmıyorum ben. Az önce kamış uçuyordu dalgadan.
Çakmağı da ben daha demin suya düştüm. Dün akşam var ya. Şurada bir gökyüzü şeyi vardı böyle sürekli sadece.
Vallahi.
Evet var ama Köprüsü de kapalı. Yani yok yapmak köprüsü sokağında.
Evet arkadaşlar, bu avla ilgili aleykümselam Ali.
Kıyıda da çok sürekli bir hamsi şey.
Bu avla ilgili güzel video çektik. Şu an öylesine bir canlı yayın açtık. Durumu paylaşmak adına. Bazı meralarda özellikle canlı yayın açmayı düşünüyorum. Tabii fırsat buldukça benim işler malum, muhasebe yapıyorum. Yoğunum. Bu açıdan fırsat buldukça güzel yayınlar yapacağız. Güzel avlarımız da olacak inşallah. Çok güzelmiş.
Görüntü çok güzel abi var ya.
Oltası suda olan herkese rast gelsin diye. Bu tarz avların devamını istiyorsanız arkadaşlar sizden ricam beğeni ve yazı yazın. Yani yorumlara yazın. İzlenirse yaparız. İzlenmezlikten sonra çekmemizin bir anlamı yok. Hatıra olsun diye kendimize çekiyoruz zaten. Güzel bir de drone bir çekim yaptık. O videoyu da editledikten sonra atacağım. Bir tane de Haliç avına dair bir Mehmet Çelik'le yapıştır gelsin diye bir video yaptık. İnşallah onu da editlemesini bitirirsem güzel, bereketli bir av oldu. Çinekop avıydı. Şu an mesela köprüde çinekop yapmaya başlamıştır. Hatta burası bile yemli atabiliriz yani.
Yapıyor ya.
Ama bizim vaktimiz yeterince zaten durduk. Yorulduk. Mamamızı yer gideriz evimize. Olta suda olan herkese rast gelsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Var mı söyleyeceğim bir şey kardeşim?
Herkese rastgele.
Mertcan var mı lan bir şey söyleyeceğim?
Herkese rastgele.
Bize de rast gelsin o zaman. Hadi kolay gelsin.